Evet, merhaba.
Günaydın İlknur Hanımcığım.
Füsun Hanım.
Günaydın.
Nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün çocuklarımız için. Şimdi Doktor Gürkan Kubilay çocuklarınız için çok özel ve farklı tarifler verecek. Biz de burada şapka yapacağız. İki şekilde, bir sıfırdan yeni çocuklar için şapka yapacağız. Bir de eski kullanılmayan, ne bileyim işte üzerinde bir şeyler vardır da dökülmüştür, gitmiştir.
Doğru. Hı hı.
Atmayın lütfen, değerlendirin.
Yani belki başka bir şeyler de koyabilirim ama ben farklı şeyler yapmak istiyorum. Sürpriz olsun artık.
Tamam. Bir tane daha var burada. Mesela buna galiba kaş göz yapacağız.
Evet, o da var. Heh, evet.
Yani bunları değerlendirip aile bütçesine katkı, bir de ben yaptım deyip çocuğunuzu giydirmek çok büyük bir mutluluk vesilesi.
Bence de, bence de.
Çok güzel. Peki o zaman siz başlayın lütfen, geleceğim yanınıza.
Burada. Peki. Tamam.
Şimdi.
Şimdi hoca hanımın yanına gideceğim. Hocam hemen geleceğim yanınıza.
Tamam peki.
Şimdi şapkaları yapıyoruz.
Evet.
Aa, çok güzel olmuş bu.
Bir tanesini yaptık bile. Hem şirin oldu.
Ha.
Oo, işte.
Ay kaşı gözü nasıl olmuş diye şey.
<laughs> Ay çok yakıştı.
<laughs> Vallahi çok güzel görünüyor. Çocuklar için.
Aynen.
Normalde ben bayılıyorum böyle bebekte şuralarına kukuleta falan çıkartıveriyorlar ya. Ah içim gidiyor, iyi ki çekeydim fotoğrafını falan.
Değil mi? <laughs>
Çok güzel yapmışsınız.
Evet.
Diğeri ne alemde?
Şimdi diğeri de şöyle dikiliyor. Bakın en önemli bölüm esasında. Hem verev, altı üstü verev, altı düz mesela.
Şöyle bir gösterebilir miyim? Dikiş bilen hanımlar zaten çok iyi bilecekler.
Evet. Hı hı.
Bu ne renk bu ne? Nasıl güzel bir renk bu böyle?
Bebek bebek mavisiyle yeşil arası bir şey.
Ay şapkasını dikiyoruz. Şu üstünü de görebilir miyim?
Bir de bu da tereyi. O da bitti.
Ha, şimdi bu böyle şapkanın şurasına şöyle geçmiş olacak.
Hı hı. Aynen öyle. Bu da tepesine geçecek dönüp şöyle çevirirsem.
Ay çok güzel bir şey olacak.
Hı hı.
Çok güzel. Bunu yine böyle yaptık, ters çevirdik. Şuradan tekrar diktik herhalde.
Aynen öyle. O kadar. Yani o kadar da az bir dikişi var ki.
Ha. Şurasını da göstereyim şöyle izleyicilerimize müsaadenizle.
Hı hı. Ama iyi ütüledim.
Dikiş ayrıntısını.
Ütü çok önemli. Açmışken hazır onu da söylersek tabii tertemiz çalışacağız.
Ha, bakın. Yani asıl tabii hoca hanım, İlknur Hanım yıllardır bu işin dersini verdiği için siz muazzam, tamam.
Hı hı. Burası da ders gibi oluyor işte.
Bizim için de öyle oluyor.
Yani tabii.
Bir de özeniyoruz ya. Bana onu diyorlar. Siz de gördükçe tekrar yapasınız geliyor diyorlar.
Ne güzel.
Çok da mutlu oluyorum. Peki şimdi bunun
Ne güzel. Makinasını çekeceğim. Ama ne?
ve ters mi çevireceğiz sonra?
Evet. Makinasını çekip ters çevireceğiz. Ve de bunu yapmak da inanın çok kolay.
O iğnelere bir şey olmuyor mu?
İğnelere hiçbir şey olmuyor çünkü sırası geldiğinde çıkarıyorum bakın.
Zamanına geldi çıkartıyor muyuz? Şu elinizi şöyle birazcık şöyle alsam.
Olur.
Ha.
Şöyle tutayım mı? Heh, tamam.
Ha.
Bakın mis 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 dikiyor.
Ha, bu kadar kolay.
Hemen bunu çıkarıyorum. Bu kadar da kolay.
Peki size kolay gelsin. Ben hemen gideyim.
Teşekkür ederim.
Biz çocuklar için şapka dedik ama İlknur Hanım bize muhteşem şeyler yaptı. Bir kere renge bayıldım.
Teşekkür ederim.
İster çocuklarınız için, ister kendiniz için. Bu biraz daha çocuklar için mi oldu?
Evet.
Ama ben de bayıldım buna ya.
Ya gençler de evet.
Hani şu saçım başım şey olmasa takacağım gideceğim yani. <laughs> Çok severim şapkayı.
Çok yakıştı.
Çok güzel. Yani kullanılmadı, yıllarca takıldı edildi, artık zamanı geçti derken onları yenileştirmek sizin elinizde. İlknur Hanımcığım ellerinize sağlık.
Rica ederim, rica ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim.
Gidiyorum.